Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan C N R Garajdayız. Aracımıza direksiyon kılıfı uygulaması, deri kılıf uygulaması ve ayna altı led montajı geliyor. Benden çok istiyordunuz. Ayna altı led montajı gelsin, ayna altı led gelsin ve bir tane de Doğan aracımıza Momo direksiyon uygulaması yapıldı. Şimdi onu da tek tek sizlere çekeceğim. Ee, şimdi bugün neler yapacak onlara bir bahsedelim. Dediğimiz gibi Caner abi şu anda direksiyon kılıfını dikmeye başladı. Şimdi onun da görsellerini alacağım. İçeride de yani Anadol demeye şahit ister lütfen. Şimdi onun da size güzel bir çekimlerini alacağız. Daha detaylı bir çekim istiyorsanız bununla ilgili komple yapım aşaması ve nelerden hangi aşamalardan geçtiğine dair tüm hepsiyle birlikte size güzel bir videolarda çekebiliriz. İsterseniz, istemeseniz de biz çekeceğiz zaten. Dediğim gibi aracımız burada şu anda yapım aşamasına başlandı. Musti de şu anda Momo direksiyon takıyor. Böyle güzel bir videomuz oldu. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Efsane videolar çektim size şu üç gün içinde. Sıralamaya aldım. Şu üç gün içinde size hiç sıkılmadan, usanmadan izleyeceğiniz efsane videolar geliyor. Şimdilik hoşça kalın. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracımıza, Doğan Slx aracımıza Momo direksiyon uygulaması. Sök tak mı kardeşim bu?
Sabit görüntü.
Sabit direksiyon.
yirmi sekiz santim.
Aynen görüyorsunuz ufacık. <laughs>
Tatlı ve kibar.
Evet, araca Momo direksiyon uygulaması yapıldı. Başka ne uygulaması yapıldı kanki?
Kankacığım, e, Pininfarina logoları, Mustang armaları, arka bagaj logosu, xenon farları, angel'ları, far sis xenonları, hayalet göstergesi, komple ses sistemi.
Evet. Evet.
Uzun süredir yaptığımız bir araç kendisi.
Komple ses sistemi. Aynen, uzun süreli yaptıkları bir araçmış. Şöyle sunroof'u da var. Şöyle gösterelim.
Daha bak yok kanka, sen değil. Daha sayamadığımız bir dünya şeyi var. Ve daha yapım aşamasında araba.
Daha yapım aşamasında ve daha da yapılacak yani, doldurmaya devam.
Fazlasıyla yapılacak.
Yani herkes diyor neye bu arabaları bu kadar bindiriyorsunuz? Neden yüklüyorsunuz? Daha şurada da Tuna'nın arabası var. Yani bu araçlar sevilerek, değer verilerek yapılan bir şeyler. Bir emek var. Yani biz bunları biniyoruz diye, yani yanlış anlaşılma olmasın tekrardan. Biz bunu sevdiğimiz için bu hallere getiriyoruz. Biz seven bir insanız. Hani sevgimizin göstergesini biz bu arabalarda gösteriyoruz. Canımız sıkılıyor. Bunları görünce can sıkıntımız geçiyor. Birazcık da olsun bizi mutlu ediyor. Yani bunlar bizim zevk olarak yaptığımız şeyler. Herkesin şu hayatta zevk alarak yaptığı bir şeyler vardır. Ve biz de bunlardan zevk alıyoruz. Şöyle artık içeriye doğru geçelim.
Şimdi Caner abiden bir direksiyon, ee, şu anda müzik geliyor. Müzikten telif yemeyelim. Şöyle bir kıp kapatalım. Şimdi e, direksiyonumuzu alkantara döşeyecektik normalde. Alkantara pek e, hoşuma gitmedi. Yarı alkantara, yarı şu şekilde deri. Ben direkt e, şu şekilde deri bir e, direksiyon kılıfı diktiriyorum. Neden böyle bir direksiyon kılıfı diktiriyorum? Kendi orijinal e, şu pütürlükleri e, gitmesin diye bu şekilde direksiyon kılıfı diktiriyorum arkadaşlar. Bu yüzden şöyle içinden kendi iğnesi ve ipliği çıkıyor zaten. Bunun içinde hazır oluyor. Ben böyle biliyorum. E, kendi şu içindeki ipliğin aynısından çıkıyor. E, dikebilmeniz için, yani dikilmesi için. Şimdi Caner abi bu işlemi yapacak. Peki bunların daha çeşitleri var mı? Evet, şu anda bu ürünlerin daha çeşit ve farklı ürünler tabii ki de Cnr Garaj'da bulunuyor. Ve ayrıyetten A P P plaka, küçük ve büyük, mühürlü, TÜVTÜRK onaylı, hani hiçbir şekilde sorunsuz geçebilecek. Bakın şurasında Türk bayrakları falan hepsi var yani, görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şurada görünüyor zaten. Şurada var. T R yazıyor. Şöyle mühürlü A P P plakalar e, Cnr Garaj'da var. Siz de Cnr Garaj'dan Instagram hesabına girip mühürlü A P P plaka siparişi de verebilirsiniz. Ve şu anda bir tane Sparco direksiyon geldi. Efsane bir direksiyon. He, pardon, Nardi direksiyon. Yani bulunmaz Hint kumaşı denebilecek Nardi direksiyonlardan gerçekten söktaklı göbeği var. Yani kaçıran üzülür. Şurada zaten özel de bir şeyi var artık. İmzası var. Yani kaçıran üzülür. Son bir adet kaldı ellerinde. Ee, bence hiç kaçırmadan Instagram hesabından, belki bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama Instagram hesaplarından hemen iletişime geçebilirsiniz. Geçenki dedim fuarına gittiğimizin aynısının, ben de şurada İsmail Tosuner yazanı var. Bu şekilde düz deri, renkleri şu şekilde düz deri bu. Alkantara şeklinde var. Direkt alkantara var. Siyah görünüyor. Ve aynısının sarı olarak çeşit, yani çeşitleri çok arkadaşlar. Bunun benimkinin aynısından var. Şöyle deri olup sarı olan var. Tekrardan alkantara olup gri işlemesi var. Alkantara olup sarı işlemi olan var. Aynısı aynısı. Ee, alkantara olup siyah ipliği olan var. Deri siyah var arkadaşlar. Deri olup kırmızı işlemesi var. Aynısı. Alkantara olup e, karbon işlemeli var. Kırmızı değil siyahmış. Aynısının kırmızısı var.
Ya bu şekilde çeşitler çok. Bakın arkadaşlar, alkantara kırmızı işlemeli, sarı işlemeli, tekrardan sarı işlemeli ve gri işlemeli. Daha burada da var ve üstünde de var çeşitler. Yani çeşit çok. Siz de C N R Garage'ın Instagram hesabına girip veya denizde olup yakın çevrelerde olup gelmek isteyenler direksiyon kılıflarımız, jant göbeklerimiz, hazır olup jant göbeklerimiz direkt kapağı sök kapak tak şeklinde. Aynı şekilde Honda ve diğer farklı araçlara e, yönelik jant göbekleri görüyorsunuz. Depo kapakları. Zaten bunların hepsini ben Instagram üzerinde paylaştım. Yeni gelerek atnalı, panjur altı, Angel farlar. Bunu neydi bu? Bir şey deniyordu bunu, aklıma gelmedi. Aklıma gelince söyleyeceğim. Ha, tampon altı ızgaraların olduğu yerlere takılıyor bildiğim kadarıyla. Sonra bu Musti'nin arabasını da göstereyim. Bu yani bu da bulunmaz Hint kumaşı denebilir. Çünkü piyasada fazla bulunmuyor ve güvenilmiyor. Güvenilerek alınmıyor. Şu görmüş olduğunuz ürün mesela Ankara işi gibi yapılan ürünlerde, şey araçlarda far silgeci. Far silgeci. Yani çok zor bulunuyor. Bulunsa da insan güvenip alamıyor. Burada ürünler stoklarla sınırlı arkadaşlar. Ellerinde kalmadığı zaman hemen size tatmin ediyorlar. Yani temin ediyorlar. Kaç tane kalmış bu üründen? bir, iki, üç, dört, beş tane ürün kalmış. Sabahtan on taneydi. beş tanesini satmışlar. Yani çok hızlı derecede ilerleyen ürünlerden bir tanesi. Momo direksiyonlardan sekiz tane gelmişti. dört tane kalmış. Nardi direksiyon iki tane vardı. Biri satılmış. Yani daha birine de Sparco direksiyon, şey, e, Momo direksiyon bir tanesi şimdi gitti. Demek ki üç taneydi. Dördüncüyü de satmışlar. E, çok güzel. Ve, ve arkadaşlar şöyle bir ürün geldi. Görüyorsunuz. Bu ürün var elimizde. E, bunlar geldi. Tofaş'ın anahtarlığı. Görüyorsunuz. Şu şekilde beyaz Opar Tofaş yazılı. Ve e, göğüslük, telefon tutucu vesaire, kaydırmaz pet diye geçiyor. İsterseniz daha çeşitleri var. Audi, Mercedes, Opel, Fiat, bir daha Fiat var. Burada ne var? Mercedes'in farklı bir şeyi. B M W var. Sonra Chevrolet var. Yani var da var arkadaşlar. Çeşit çeşit. Şöyle Türkiye, ha Tofaş yazılı var. Yani bu şekilde ama en çok e, tutulan ürünlerden bir tanesi de bu oldu. Burada bayağı gitmeye başladı. Çok hoş. Şu şekilde takım olarak alabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde takım olarak da satılıyor. Bence kaçırmayın derim arkadaşlar. Yani C N R Garage'a güvenerek sonsuz bir şekilde reklamlarını yapıyoruz. Allah onlardan da razı olsun. Şu görmüş olduğunuz kapı fitilleri, yani o da nasıl oluyor? Şu benim aracımda var. Bakın görüyorsunuz. Şu araca da takıldı daha demin. Onu da gösterelim şöyle yandan.
Şu şekilde kordon hizasından itibaren aşağıya doğru indirmiş bir şekilde duruyor. O da kordon hizalarını daha fazla belirgin hale getirmek için ve karşıdan da araca hoş bir görüntü elde etmek için yapılan işlemlerden bir tanesi. Kardeşim yine momo takmaya devam.
Murat abi burada anahtarı.
Evet, biz şimdi Caner abinin yanına doğru geçelim. Bakalım ne işlemler yapıyor, nasıl dikiyor, onları çekelim. Sonra ayna altı ledlerimiz gelecek. Onlarla birlikte videonun kapanışına geçeriz. Geçmeden önce de şu aracın bir size ufak bir videosunu çekeyim. Bu aracı zaten daha önceden de biliyorsunuz. Tek tük küçük küçük e, görsellerini de çekmiştim. E, şu şekilde bu arabaya aşırı derecede emek verilip toplanan bir araba. Hani gerçekten bunun e, önceki bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla motoru turboluydu galiba. Açalım mı? Ben vallahi açmayı bilmiyorum. İlk Tofaş şey gibi değil. Yani söylenecek bence hiçbir şey yok. Oo. Yani Sparco koltuklar. Daha yani ne gösterebiliriz ki arkadaşlar? Bakın ses sistemleri. Ve şu zaten orta konsol. Yani beni benden aldı. Ohohoho. Özel orada anahtarlık yerimiz var. Şöyle göstereyim. Yani araba bayağı emek verilerek özenle toplanmış bir araba. Yani Denizli'de görüp görebileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi şu anda. Hani daha başka hiçbir şey demiyorum. Belki şu anda telefonda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gerçekte, yani telefonda daha farklı görünür ama gerçekte harbiden ama harbiden de araba ben buradayım diyor. Allah kaza bela da vermesin. Yani bir arabaya B B S bu kadar mı güzel yakışır? Araba bu şekilde görüyorsunuz. Maşallah. Dediğim gibi bununla ilgili de çok güzel bir video gelecek. Toplama aşamaları. Evet, şimdi kaputu geliyor. Vay, bakın nasıl açılıyormuş. Hoppa. Evet. Daha hiç kimsenin görmediği o motoru açıyoruz. Abi bunun motorunda şu anda ne var? En son turbo var değil mi bunda?
Turboyu söktük. Sierra motoru var bunda. Ford Sierra karbüratörlü.
Sierra motoru.
iki bin C C'li pistonları ölçerek iki bin, iki bin yüze çevirdik.
Evet. iki bin yüze çevrildi.
Yani şu an iki nokta bir C C.
iki nokta bir C C.
Sibopları büyük.
Evet, görüyorsunuz dörtlü manifold var zaten. Yani araç harbiden de emek verilerek yapılan bir işlemlerden geçmiş. Hani bu şekilde bir de şuradan da çekelim arkadaşlar şöyle.
Görüyorsunuz. Yani işte bu araba satılmaz. Bu araba hiçbir şekilde satılmaz. Hani bana diyorsunuz ya abi şu arabayı sat. Bu araba satılmaz ne olursa olsun. Yani ne yapsak? Tofaş satıp Anadolu yapsak?
Bulaşma.
<laughs> Bak arabanın sahibi diyor ki bulaşma. Ama çok değişik bir şey ya. Çok farklı ya. Değil mi abi? Neyin kumanda? Kumanda yok. Orada düğme var. Yanına düğme yaptırdık.
Al.
Tabii. <laughs> Oynar dururuz gari. Şeyi kapatıverelim abi istersen ya. Gitmesin.
Ya bak, önceki hali buydu.
Hı, önceki halinde şöyle bakalım.
Turbo.
Oo. Turboya bak. <laughs> Of, içi harbiden de doluymuş.
Yani Charger.
<laughs> Intercooler'a bak. <laughs> Of. Ama harbiden de işte o araba bu araba arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu arabanın yakında çok güzel detaylı bir anlatım şekliyle bu araba ilk hali nasıldı, hangi aşamalardan geçti, kaç para masraf gitti ve daha neler yapılacak, satmayı düşünüyor mu yoksa doldurmayı mı düşünüyor gibi gibi bu e, güzel sohbet muhabbet videoları yakında sizlerle birlikte olacak. Dediğim gibi biz şimdi aracımızın direksiyon dikimine geçelim. Fazla sizleri de sıkmadan videomuzu da sonlandırırız arkadaşlar. Hadi bakalım izlemeye devam. Evet arkadaşlar, direksiyon kılıf montajımız bitti. Gördüğünüz gibi şöyle dikişleri efsane bir şekilde atıldı. Görüyorsunuz. Tam görünmüyor şu anda, artık havada karardı görüyorsunuz. Şöyle dikişleri bu şekilde, ellerimiz de hep kirlendi. Ben de koltuğun kafası gevşemiş, onu sıktım. Şu şekilde efsane bir görünüşe elde etti. Güzel oldu bence, hoşuma gitti. Şimdi de ayna altı ledlerimiz takılacak. Hemen onu da gösterelim size hangisi oluyor. Şarjım yüzde sekiz kaldı. İnşallah bitmez. Şunlar ayna altı ledler arkadaşlar. Parklara bağlanıyor biliyorsunuz. Az bir işim var. Delecek, oturtacak. Bakalım nasıl olacak. Ufaktan ufaktan devam ediyoruz. Ağır ağır doldurmaya da devam. Hadi bakalım sizlerdeyiz.
Seninle benimle bu aşk, kanımdadır, canımda bu aşk. Unuturum sanma, alışırım sanma, ölene dek belki dilimde söz.
Evet, şimdi Caner abi burada ee, bana özel bir şekilde bir şeyler ayarlıyor. <laughs> Bana özel spesiyel. Şimdi neden böyle bir şey yapıyoruz abi, onu da anlatalım.
Gülüm, neden böyle bir şey yapıyoruz?
Aynen.
Tabiri caizse araba park halindeyken dengesiz biri gelip aynayı katladığında arkadaşımız olur, başka biri olur.
Aynen.
Kablosu işten kopmasın diye böyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
Kartal gözü kısaltıyoruz birazcık.
Aynen. Kartal gözü kısaltıyorlar. Ayna kıvrılıp açıldığında içindeki kablo zedelenip kopmasın diye şöyle bir sistem yapıyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi. Sistemi değiştiriyorlar. Hani böyle güzel bir şeyler oluyor. Biz de devam ediyoruz. Hadi bakalım, doldurmaya devam. Evet arkadaşlar, şu anda Caner abi bu tarafın aynasını oturtturdu. Görüyorsunuz. Ayna altı ledimiz buz mavisi şeklinde. Bir de beyazı var bunun. Benimkine buz mavisi takıldı. Farlarla aynı olsun diye. Burada da Musti bunun montajını ayarlıyor.
Kardeşim helikopter.
Pat pat. Görüyorsunuz.
Buradan çıkıyoruz. Neredeyiz?
Koruca.
Ne konuşacağız oğlum ya?
E nereye gideceğiz ya?
Ruhum fakir.
E ne yapacağız abi? Biz garibanız.
Hangover spek.
Ha yok canım.
Sap.
Para mı kaldı?
Para kolay.
Ta tabii canım. Para kolay. Evet. Yani şu şekilde işimiz çok kolay bir şekilde ayarlandı. İşte buradan bağlantılar yapılacak. Artısı, eksisi. Bir onlar kaldı. Başka bir şey kalmadı.
Sepeti koluna.
Koluna koy yoluna. Ne diyoruz biz ya? Aklın başına geldi mi? Nerede yedim paraları söyle.
Bir buçuk liraya biz şu an akşam yiyebilirdik yani mesela.
Yani değil mi? Bir buçuk milyar bize e, hardcore girdi. Vardır be bunda da bir şey. Vardır bunda da bir hayır. Yapacak bir şeyimiz yok. Belki Allah göstermesin yolda başka bir şey olacaktı. Tabii canım, yani bir o bir de o açıdan bakmak gerek. Anam çocuk koşturuyor. Dur abim yavaş düşün. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız şu anda bitti. Görüyorsunuz artık o çok istediğiniz ayna altı led gelsin dediğiniz artık geldi. Kordonlarımıza jilet gibi vuruyor. Yani daha başka ne anlatabiliriz ki? Buz mavisi olan e, renkten takıldı. Sislerle ve farlarla aynı olsun diye görüyorsunuz zaten şu anda ikisi de buz mavisi. Ee, başka şu anda Muslim fotoğrafları çekiyor. C N R Garaj'da paylaşım yapılacak. Oradan da irtibata geçebilirsiniz. Aynısından istiyorsanız C N R Garage'a gelebilirsiniz ya da Instagram üzerinden sipariş verip kargo yoluyla elinize ulaşabilir. Şu anda görüyorsunuz. Çok dediniz. Abi artık ayna altı led gelsin. Abi ayna altı ledini taksana. Alın size ayna altı ledi artık takıldı. Telefonda şu anda çok tuhaf çıkıyor. Neden öyle çıkıyor bilmiyorum ama çok sanki bir anda aynı yere sabitlemiş gibi duruyor.
Abi ışıkları kapatsana be.
Bakalım nasıl çıkacak. Şu an hesap kitap işleri yapıyor. Bir tane Merso geldi ama efsane duruyor. Hani gerçekten efsane duruyor. Şimdi ışıklar kapandığında göreceksiniz. Oo. İşte şimdi denk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani kordonu nasıl vuruyor ışık? Yani direkt kendini belli ediyor.
Şuradan döndüğümüzde o yere vuran ışık ve e, çok dehşet gösteren bir kordon ve efsane bir şekilde duran kafadan on numara bir ayar. Zaten basıklığımızla artık yapacak bir şeyimiz kalmadı artık. Arabayı doldurabildiğimiz kadar dolduruyoruz. Daha ne kadar neler yapacağız bilmiyorum ama.
Aç abi ışıkları.
Evet. Abi ışıkları yakabiliriz. Caner abi de buradan zora sokuyoruz. Biraz aç kapı aç kapı yaptırıyoruz. Ayıp oluyor ama. Ving. İşte aracımız bu şekilde arkadaşlar. Allah düşüyorum. Ayağıma şey çarptı. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Cnr Garaj'dan Mustafa kardeşim. Seviyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim Caner abi her şey için. Siz de Instagram hesabından gördüğünüz bütün ürünleri Instagram yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Denizde olup gelip almak isteyenler gelip buradan elden alabilir. Gelemeyip şehir dışında olan arkadaşlar ise Instagram yoluyla iletişime geçip kargo yoluyla ellerine ulaştırabilirler. Her şey yerli yerince güvenilir, yüzde yüz güvenilir. Hiçbir şekilde kargoda aksaklık vesaire olmaz. Dediğim gibi A P P plakalık da yaptırıyorlar. Haberiniz olsun. Ben buraya bunların hepsini bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.